Karısını sürekli aldatan, kupon yaparak zengin olacağını düşünen Sinan Kaya nasıl bir psikolojiye sahip? Sinan, Akasya Durağı'nda taksicilik yaparak geçimini sağlamaktadır. Akasya Durağı birçok ilginç karakterin bulunduğu bir ortamdır. Durakta taksilerin sahibi iyilik meleği gibi görünen Nuri Baba, kendi taksisi bulunan sürekli sinirli Osman Aga gibi bir sürü garip kişiler vardır. Sinan bu kişilerin arasında para kazanmaya çalışır ama çok para kazanamaz. Çünkü kendi taksisi olmadığı için maaşla ve prim usulü çalışmaktadır. Kazandığı maaş çok yüksek olmasa da kendisine yetebilecek düzeydedir. Eşi Gülübük'te çalıştığı için maddi olarak zorluk çekmeyebilirlerdi. Ama Sinan sürekli at yarışı ve iddia oynadığı için parasının çoğunu boşa harcamaktadır. Maddi durumlarını kötü etkilemektedir. Sinan'ın kumar oynama bağımlılığının sebebine biraz sonra geleceğim. Ondan önce Sinan'ın karısıyla olan ilişkisine değinelim. Sinan Gülübük ile evlidir. Gülübük baya güzel bir kadındır ve Sinan'ı çok sevmektedir. Sinan da Gülübük'ü sevmektedir. Ama onu sürekli aldatır. Kaynanası Sinan'ın bu çapkın kişiliğini bildiği için ve Sinan zengin olmadığı için onu sevmemektedir. Sürekli Sinan'ı aşağılar ve sürekli Sinan'ı kötüler. Gülübük ve Sinan'ın boşanması için her şeyi yapar. Biraz kaotik bir aile ortamı olsa da bunun sorumlusu Sinan'dır. Karısını aldatmasa ve kumar oynamasa aile ortamında sorun yaşanmayacaktır. Kendi huzurunu kendisi bozmaktadır. Sinan'ın para kazandıran bir işi, güzel bir eşi, nur topu gibi de bir çocuğu vardır. Sıradan bir insanın mutlu olacağı bir hayata sahiptir ama Sinan sıradan birisi değildir. Sinan basit şeylerle mutlu olabilecek bir karakter değildir. Sinan kendisinin daha iyi bir hayata sahip olması gerektiğini düşünmektedir. Bütün hayatını taksi sürerek basit bir insan gibi geçirmek istemez. Daha önemli şeyler yapmalı, daha önemli birisi olmalıdır. Sinan zengin olmalı, büyük bir adam olmalıdır. Basit bir taksici olmaması gerektiğini düşünmektedir. Ve bu düşüncesinin sebebi Sinan'ın üstünlük kompleksine sahip olmasıdır. Aslında bu herkeste az da olsa vardır. Her insan kendisinin özel olduğunu, herkesten farklı olduğunu düşünür. Kendini özel hissettiği için de sıradan bir hayat yaşamak istemez. Daha lüks, daha havalı bir yaşam arzular. Daha iyi koşullara layık olduğunu düşünür. İşte Sinan'da da bu vardır. Daha güzel, daha iyi bir hayata layık olduğunu düşünür. Sinan, dünyaya bir kere geliyorum ve hayatımı sıkıcı işlerle harcamak istemiyorum der ve bu motivasyonla da zengin olmaya çalışır. Ama Sinan'ın zengin olmak istemesinin tek sebebi kendini gerçekleştirmek değildir. Aynı zamanda çevresine kendi değerini kanıtlamak için de zengin olmayı ister. Mesela duraktakilere kendisinin sıradan bir şoför olmadığını göstermek ister. Kaynanasına işe yaramaz, gariban bir adam olmadığını, eşine de ezik, silik bir insan olmadığını kanıtlamak ister. Sinan'ın bu kendini kanıtlama isteği onu aşağılık, yetersiz görmelerinden kaynaklanmıştır. Mesela kaynanası Şanziment'in Sinan'ı sürekli aşağılaması, beceriksiz birisi gibi görmesi, Sinan'dan sürekli işe yaramaz bir insan olarak bahsetmesi, duraktakilerin Sinan'la dalga geçmeleri, Sinan'ı ciddiye almamaları ve Sinan'ı küçük gösterecek şakalar yapması gibi davranışlar Sinan'da gizli travmalar oluşturmuştur. Sinan bu davranışlara maruz kaldığı için kendisini aşağılık, ezik birisi gibi hisseder. Buna aşağılık kompleksi diyoruz. Sinan kendisini yetersiz bir insan olarak nitelendirmemek, işe yaramaz birisi olmadığını kanıtlamak için zengin olmak ister. Çünkü toplumda zengin insanlara saygı duyulur ve önemli kişiler olarak görülürler. Bu sebeple de Sinan zengin olmayı arzular. Zengin olduktan hemen sonra da herkese zengin olduğunu göstermek ister. Zengin olduğunu göstermek duraktakilere ve kaynanasına en güzel, en tatmin edici cevap olacaktır. Ama Sinan'ın elinde kendisini zengin edecek bir yetenek yoktur. Sinan'ın çok zekice bir planı da yoktur. Sinan sadece çok zengin olmak isteyen ama bunun için çözümü olmayan birisidir. Elinden bir şey gelmediği için de kumar oynayarak zengin olmaya çalışır. Sinan kolay ve hızlı bir yolla zengin olmayı dener. Sürekli at yarışı izlemesi ve iddia kuponu yapmasının sebebi bu şekilde zengin olabileceğini düşünmesidir. Ama zengin olamaz çünkü kumarda kazansanız bile kazandığınızın daha çoğunu kaybedersiniz. Sinan da bunu içten içe bildiği halde yine de kendini tatmin etmek için kupon yapmakta, parasını çarçur etmektedir. Sinan'ın çapkınlık yapması da benzer amaçtadır. Sinan kendisini yetersiz hissettiği için farklı kadınlarla ilgilenir. Çünkü Sinan günlük hayatında egosunu tatmin edemez. Bu da onu farklı çözümlere iter. Mesela çok sayıda kadından ilgi görmek, çok sayıda kadınla ilgilenmek gibi. Sinan'ın başka başka kadınlarla beraber olması, onlardan ilgi görmesi, kendisini özel ve değerli hissetmesini sağlar. Günlük hayatının sıradanlığını çapkınlıkla kapatmaya çalışır. Sinan'ın bu çözümü tatmin edici gözükse de kısa sürelidir. Çünkü Sinan'ın yaptığı sadece kendisini kandırmaktır. Sinan'ın çapkınlık yapmasının bir diğer sebebi de kadınlarla yakın olmanın ve birçok kadınla takılabilmenin herkesin isteyeceği ve hayal edeceği bir yetenek olmasıdır. Toplumda kadınlarla iyi ilişkiler kurabilen erkeklere her zaman imrenilerek, özenilerek bakılır. Çevresindekiler de Sinan'a imrenirler, ona farklı bir gözle bakarlar. Sinan'dan kadınlar konusunda yardım isterler, ona özel bir yeteneği varmış gibi davranırlar. Sinan da bu hislerle tatmin olur, kendisini iyi hisseder, önemli birisi olduğunu düşünür. Ama Sinan egosunu tatmin ederken karısını aldatmaktadır. Karısı için çok üzücü bir durum olsa da Sinan bu durumu çok umursamaz. Ve ben Sinan'ın bu özelliğini hiç sevmiyorum. Sonuç olarak Sinan üstünlük kompleksine sahip olduğu için zengin olmak ister. Egosunu tatmin etmek için karısını aldatır. Başka hangi Akasya Durağı videosu görmek istiyorsunuz yorumlara yazın. Kanala destek olmak için kanala katılabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.